Bug'ını buldu.
Ön duyuru.
Bir bak.
Bu videomuza destek olan M S I Clutch G M kırk bir
Oğlum dakikasını atsaydın on beş dakika amına koyayım.
mouse'umuza çok teşekkürler. Video sonunda bununla alakalı bir kutu açılışı yapacağız. Değişik bir sohbet eşliğinde. Şimdi videoya geçiyorum. Dönerim. Fener'le değil tabii canım. Ama ambiyansa girebilirsem başka takımda neden olmasın yani. Bilmeyenler varsa eğer ben iki bin on dörtten beri FIFA kariyer videoları dedim. Baktım ya Allah Allah. Çocuğum elinde niye kırmızı kart taşıyorsun sen, manyak mısın ya? Abi bu ne ya? Bu nasıl bir hatalar silsilesi? Hem görünmez hem de elinde kırmızı kart taşıyan psikopat bir forvetim var. on altı yaşında bir de. Canı sıkılınca savunmaya kırmızı kart gösteriyor. Üstelik bunun bir çözümü de yok. Yani baktım çözülememiş bu. Hani böyle ayar mayar yaparak çözebileceğim bir şey değil. Ben ne yaptım? Kaya'nın eline kırmızı eldiven taktım ki canım sıkılmasın kırmızı kartı görünce. Anca böyle gol sevinçlerinde falan görüyorum kendisini. Çıkarıyor arkadaşlarına kırmızı kartını. Tam bir kere pezevenk. Ya E A ya.
Adam sürekli kırmızı kartlı
Vallahi sevgili E A ya.
Evet,
Şuna update
amına koyayım.
kırmızı kartla dolaşıyormuş adam.
getirmek o kadar da zor olmamalı sizin için. Aga yani çok basit olmalı şu ya. Şimdi gelelim oyundaki diyaloglara. Oyuncularla konuşmalı oyuncular var mıydı tam hatırlamıyorum ama FIFA yirmi bir kariyer modunda var. Ve bayağı da konuşmak istiyorlar sizde böyle. Hocam bir kere oynayayım mı? Hocam bana şans verin. Hocam lütfen. Hocam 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 yani devamlı bir konuşma var.
<laughs>
Ama diyaloglar Türkçe çevirisinde biraz evlere şenlik kalmış. Misal geliyor diyor ki hocam Forvet isimli oyuncu yerine ben oynayayım mı? Forvet isimli oyuncu ne lan? Oğlum öyle bir oyuncu mu var takımda? Sen keko musun ya? Adı forvet olan topçu olur mu oğlum? Neyse önemli bir hata diye görmüyorum burayı çünkü asıl saçmalık burada değil. Olur böyle şeyler yani. Çeviride bir anlam kayması olmuştu falan filan. Okeyim abi buraya. Asıl saçmalığı anlatıyorum. Bu benim gizli forvet Kaya var ya, kırmızı kart çıkaran. Ben onu bayağı bir geliştirdim. Bir numaralı forvetim yaptım. Hayvan gibi goller falan da attırdım herife. Bayağı memnunum kendisinden. Hatta milli takıma bile seçildi ki iyi oldu yani. Milli takım forvet yetişmiyor diyordu. Yetiştirdik verdik millilere. Bu da yine böyle bir hazırlık kampı dönemi gitti milli takımı orada maça çıkıyor. Ben de haliyle Fener'in hazırlık maçlarını oynarken Kaya'nın yerine başkasını oynattım. Çünkü Kaya milli takımda. Fakat kendisi geldi bana diyor ki hocam ben niye oynamıyorum? Oğlum diyorum sen salak mısın? Milli takımdasın lan sen, oynatamıyorum ki seni. Bir maç geçti, diğer maça geldik, yine aynısını söylüyor. Hocam ben niye oynamıyorum?
Kaya mal mısın aga?
Ya Allah Allah, ulan sen milli takımdasın sığır, seni nasıl oynatabilirim ben ya? FIFA alo ne diyor oğlum bu çocuk? Bunu da mı ayarlamadınız lan oyunda? Milli takımda lan bunlar, delirtmeyin beni ya. Sol ayağını sevdiğimin Kayası, tamam iyisin, şutların da iyi ama salak mısın oğlum sen? Süzme salaksın hatta yani, salak mısın da değil. Bir de bu FIFA'yı yapan arkadaşlar yine ayarlamayı unutmuşlar galiba. Oyunda bulduğum gençlerin yüzde doksanı sol ayaklı çıkıyor. Abi kimi bulsam sol ayağa sahip ya, kafayı yedirtti. on bir oyuncunun on birinde solak yapacaktım bir ara. Ya solaklarla bir derdim yok ama gerçekçi değil. Baksana şuna, sol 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 lan, bu sol ayak bu kadar yaygın bir şeydi de bizden mi saklıyorlardı yıllardır? Kaleci sol ayaklı, orta saha sol ayaklı, forvet sol ayaklı, herkes sol ayaklı lan oyunda. <laughs> Sizin yapacağınız işe bak kardeşim yani. O zaman gelelim en boktan tarafa, oynanışa. Ultimate Team'miş, online'mış, bak ben bunları bilmiyorum, anlamıyorum da. Açık açık söylüyorum. Fakat düzenli olarak yapay zekalara karşı oynayan biriyim ve şunu net olarak söyleyebilirim ki son yılların en zevksiz FIFA'sı bu. Abi gol atma olayın içine etmişler ya. Çaprazdan gir, uzak köşeye vur ve Gol yani, bu kadar. En baba örneğini göstereyim size. Tüm kariyer hayatım boyunca ilk kez bir Avrupa maçında bir takımı farka boğdum. Atletico Bilbao ile UEFA son on altı maçı yapıyoruz. Evet, hedefim bizim takıma da UEFA kupası aldırmak. Bizim de UEFA kupamız olacak lan. Neyse ben başladım bir gol atmaya yani. Ve baktım bayağı da rahat atıyorum ha. Tek yaptığım şey sol çaprazdan sol ayaklı oyuncuyla uzak köşeye vurmak, sağ çaprazdan sağ ayaklı oyuncuyla yine uzak köşeye vurmak. Kalecilerin normalde kolay kolay yemediği, oyuncuların normalde kolay kolay vuramadığı bir açıdan golleri dizmek. Üstelik öyle altmışlık adamlarla bile bu açıdan gol atmak çok kolay. Hani öyle doksanla moksanla falan oyuncuyla atmıyorum yani. Genç çıkarıyorum on altı yaşında, o da o açıdan gol atıyor. Görüyorsunuz abi işte yani bu kadar. Gol atmanın en kesin ve temel yolu. Yani neden bu böyle?
Harbiden hep
Tamam, her
Elinde kırmızı kart var ya.
aynı atmış lan.
FIFA'da bir açı vardır. Belli bir yöntemle gol atmak çok rahattır falan, ancak buradaki gollerin yüzdesi çok yüksek lan. Hani bitiriciliği über adamlar da değil diyorum bunlar. Bu maçı örnek gösteriyorum ama tüm maçlarda goller böyle abi. O kadar sinir bozucu ki. Sonra harika bir yapay zeka örneği göstereyim size. Topu doğru kişiye atmak için çizgiden süren kanat oyuncuları. Böyle sürüyorlar abi. Pas atacak doğru kişi olmadığı için oyuncu bug'a giriyor. Hıyar gibi çizgiye paralel gittikçe gidiyor. Muhteşem ya. Seçkin bir yapay zeka adeta. İyiye yatsın kalksın Ultimate Team oyuncularına dua etsin ha. Hani eskaza Ultimate Team'i bulamamış olsalar bu oyun küfür üzerine küfür yerdi. İnanamıyorum lan. Bu kadar özensizliğe harbiden inanamıyorum ya. Ulan elli yıldır aynı oyunu yapıyorsun. Bok gibi para kazanıyorsun. Bütçen sınırsız neredeyse. İstediğin kadar insan çalıştırabilirsin ancak şu kariyere dönüp bakmıyorsun ya. Hadi kariyeri geçtim, yapay zekaya bile bakmıyorsun kardeşim ya. Bu oyun dün de çıkmadı ha. Kaç ay oldu çıkalı. Hala da güncelleme yok, bir şey yok. Umurunda değil adamların ya. Bir gazla başına oturduğum sanal futboldan da keyif aldırmadı herifler ya. Ne bu Fenerli çilesi kardeşim ya. Gerçeği keyif vermiyor, sanalı keyif vermiyor. Ne yapak ulan? Ayrıca UEFA kupasında alamadım. Tottenham iki iki bir bir eledi beni ya. Nefret ediyorum iki iki bir bir ile elenmekten ya. Deplasmanda fazla gol atan insan niye turu geçiyor kardeşim? A Z Alkmaar maçı geldi aklıma. O değil de bak basketbol çok daha eğlenceli yani. Öyle oğlum, acayip şeyler var lan. üç sayı falan atılıyor yani. Nerede futbolda üç sayı diye bir şey var mı? Yok. Smaç var mı? Yok. Yani basketbolda ayrıca çok iyiyiz yani. Fener. Futbol barbar sporu. Hiç tavsiye etmem. Niteliksiz yani. Kalite yok. Sıkıcı. <sighs> Allah'ım çok sıkıldım futboldan, Allah kahretmesin. O zaman mouse'umuza geçiyorum.
Güzeldi. Harbi bug'lı ya.